Vallahi geldi. Rahmi geldi.
Yaşasın!
Tut şunu.
Babam geldi, babam geldi.
Şükür kavuşturana. Çok şükür. Hiçbir şey değişmemiş. Her şey yerli yerinde, her şey.
Baba!
Oğlum.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim oğlum. Ben de seni.
Rahmi, hoş geldin evine.
Mukaddes. Canım benim, canım.
Hakim çıkardı ha? Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın?
İyi, çok iyi. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Kamu davası ertelenecek demiştiniz. Ertelendi mi?
Ertelendi, ertelendi.
Suçun tekrarı halinde ertelenmeyecek ama. Hapis cezası var o zaman.
Hey, Allah korusun.
Hadi bakalım, hadi.
Hoş geldin Rahmi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ver ver. Rahmi. Al bakalım kızını.
Elif, kızım.
Aa, ay Rahmi. Allah iyiliğini versin.
Hadi buyurun çıkalım isterseniz yukarı.
Olur.
Muratcığım gel, gel oğlum.
Rahmi, senin zonalar ne oldu? Geçti mi?
Geçti geçti çok şükür. Biraz ağrıyor sırtım ama buna da şükür geçti.
Alayım mı?
Gözün aydın.
Sağ ol. Senin de.
Çok ısınmış börekler.
Mis gibi de koktu. Hümeyra aradı bugün gene.
Öyle mi? Nasılmış?
Ha, iyiymiş, iyiymiş. O da sizi sordu, selam söyledi.
Sağ olsun.
Her gün konuşuyoruz zaten hemen hemen. Tabii aklı bizde kaldı. Yani burada kaldı. Güzel bir haber bekliyor.
Tabii Rahmi'yi merak ediyordur.
Su almaya geldim.
Al ben doldurdum.
Bunu da götüreyim mi?
Yo yo, hadi siz gidin. Ben götürürüm onu. Sen ısınınca etleri getirirsin.
Siz de hiç oturmadınız bugün.
Oturdum artık.
Fatmagül, şundan versene bana, şundan, şundan.
Hı, Ömer, bak enginar al sen de bunu Meryem Hanım'dan daha iyi yapan yok.
Enginar'ı bugün Fatmagül yaptı. Ben sıcakları hazırladım.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Ama kimse kusura bakmasın. Bugünkü yemekler Rahmi'nin şerefine yapıldı.
Eyvallah, eyvallah. Ben de çok mutluyum. Yine evdeyim, yine beraberiz diye.
O değil de ben hala bunlar şikayetleri niye geri aldılar onu düşünüyorum.
Aslında ben de düşündüm ama hiçbir mana veremedim. Ya mutlaka bunda da bir hinlik var. Fatmagül daha davadan vazgeçmeden bunlar niye bu işten vazgeçsinler ki?
Bir de biz savcılığa gitmeden.
Vallahi bilemiyorum. Yani korktukları bir şey var bence ya da düşündükleri bir şey.
Bence de bunu iyi niyet gösterisi olarak yapmadılar herhalde.
Ay etlerimiz de geldi.
Abimden başlayayım.
Eyvallah, eyvallah.
Aa, ne o senin lügatın mı değişti be? Her şeye eyvallah eyvallah. Ne oluyor?
Ağız alışkanlığı, mukaddes ağız alışkanlığı.
Bana bak sen yakında yiğit diye nara da atarsın. Uçkunum benim.
Vardı öyle bir adam, vardı biliyor musun? Böyle böyle yürüyordu, böyle böyle.
Allah iyiliğini versin senin Rahmi.
<laughs> Vallahi bir gün böyle böyle yürüdü yürüdü bir bağırdı. Hey!
Sus çocuğu yeni ıtırdım ya. Dikilecek yine böyle.
Abi merak ettim, bağırdı, sonra ne oldu?
Hiç. Gardiyanlar azarladı, sustu.
<laughs> İyiymiş.
Ah Rahmi, iyi ki yılbaşından önce geldim buraya. Yeni yıla hep beraber gireceğiz.
Evde mi olacaksınız o gece?
Vallahi bir programımız yok. Da yaparız.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.